Hadi başlayalım.
Evet.
Baba, baba.
A- arkadaşlar oyun kasıyor. Em, dur bekle. İlk abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bundayım.
Şu an Bilge iPad'ından bizim kanala abone oluyor. Değil mi Bilge?
Evet. Baba ama, ama çalışmıyor iPad'im.
Abone oldu. Neyse yine de abone oldun mu?
Evet.
Aferin sana. İşte Bilge gibi abone olun.
Aa, aa, saçım, saçım.
Abi Bilge'nin balonu var. Ama bekle. <laughs> Arkadaşlar şu an yağmur yağıyor.
Gel.
Seller akıyor. Yağmur yağıyor. Seller akıyor.
<laughs> Dondurma alacağım ben.
<laughs> İşte bunun için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ee, dondurma, dondurma.
İş aracı ne? Sarı olsun.
Ee, hayır, hayır. Bu.
Öldürülür falan bir şey.
Ne? Bu.
Ee, bu ne? Hiçbir şey. Neyse işte ya. Neyse yağmur yağıyor, seller akıyor.
Ya anam.
Ama kaldım işte bayağı. Dondurmacı arabası almıştım da. E şimdi başlayalım. Bu ne? Spring, winter yazalım.
Aa, hayır.
Spring. This way.
Baba çiftliğimiz.
Ben yaptım böyle. Bence böyle daha güzel oldu. Ya bence kötü oldu ya.
Ya sen mi çağırdın?
Winter diyeyim. Ay spring.
Baba acıktım, acıktım, acıktım. Ee.
Ha şimdi daha güzel. Şimdi ben bunu şey yapacağım. Rım rım rım.
Acıktım, acıktım, acıktım.
Çimlerimi biçiyorum. Acıktın mı?
Evet.
Tamam.
Le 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 le.
Kapıyı kilitleyeyim. Aa, git buradan ya.
Ee,
Ya bir de videoda başımıza geliyor. Ha git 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 git. Kapıyı kapatayım. Ha artık hiç kimse giremez.
tamam.
Evet. Sana yemek hazırlayacağım.
Cam.
Aa. Başka birisi gelmiş.
Of ya.
E, yasak evdeyim. Öldü zaten. Heh, tamam. Diğerini de öyle yapalım. Gelsin.
Kapansın kapan. Hı. Evet arkadaşlar, sorunumuzdan sonra devam ediyoruz.
Ben yemek, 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 yemek. Ha.
Daha hazır olmadı ki. Neyse.
Klavye yiyor.
Ha tamam, varmış. Ay birazcık telefonuma bakayım. Hmm, bugün.
E.
Aa!
O.
Bilge.
Ha.
Yani kızım.
Hı.
Bugün bir yere gidebiliriz.
Yay. Gidelim hadi.
Ama ilk olarak senin evini hazırlayacağız.
He?
Senin küçük oyun, oyun evini hazırlayacağız. Ay, bak yine geldi.
Yay, en sevdiğim.
Başka birisi geldi.
Ay aynı kişi.
Aynı kişi gelemez, yasaklı. Ev yok burada.
Evet, kapatamıyorum.
Ha.
Abi kilitlemiyor.
Bir şey olmaz, kilitleme.
Yay, oyun ev. Ha.
Aa, dur.
Ha.
Oyun evini şuraya koyalım.
Yay.
Buraya koyalım bunu da.
Kapıyı kapat. E kapı kapanmıyor.
Kapı kapanmıyor çünkü.
İçine oyun şeyi koy. Oyuncak koy içine. Oyuncak.
Koyulmuyor bir şey. Tamam, bu kadar. Bak yağmur da geçti kızım.
Yay.
Hadi bin bakalım dondurmacı arabasına. Aa, dur, içine girmene gerek yok ki.
Niye?
Çünkü arkasında bir yer var. Arkadaşlar şu an Bilge'nin iPad'indeyim. Bak otur dur.
Aa, gidiyoruz. Yeah.
Nereye gidelim kızım?
E, pat.
Hmm, bulabilirsem.
Maymun üzülme. E, bye bye ev. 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 Ev bye bye. Ev. Hadi ev. E, ev gitti. E, maymun. Şimdi maymunum düşmüş benim.
Düşmüş.
Şaşırdıktan düşmüş, yanlış etmişim ben. Sen bana vermişsin. Baba maymunum ezildi.
O zaman yeni alalım. Ee, şuradan belki vardır. Burada vardır ya. Dur ben geliyorum kızım.
Tamam.
Sen beni burada bekle. Hmm. Burada yok. Hmm, burada da yok.
Kızım bari bunu gel.
Alamıyorum.
Ay. Evet alamıyorum.
Şapşadıktan şimdi sen bana maymun vereceksin.
Tamam vereyim.
Maymun.
Bekle. Bende ikinci bir maymun vardı. Evet. Ha. Neredeydi? Neredeydi? Heh, bak bu.
Evet.
Ee, almadım.
<laughs>
E, bir baron aldım ya. Şu dondurmayı sileyim yoksa gelmiyor bir şey. Hı. E, şapırdama lütfen.
Bir şey yok aslında.
Yine de şapırdama. Nasıl veriyorduk? Evet.
Vay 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 vay. Yay. Maymun. E.
Ay.
E.
Ya. Git buradan.
<laughs> Maymun.
Heh.
Yay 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 yay. Hadi.
Tamam artık kızım. Gidiyoruz.
Şunu alayım.
Aa kızım.
Ha.
Sen havuza girecek mi?
Evet.
Bekle, bekle. Alarm çalıyor, ne oluyor? Kızım korkma. Neyse. Neyse hadi gel. Sen eğlencene bak, bir şey yok.
Ha. Ben tavuk istiyorum.
Ya burası havuz.
Bunu istiyorum.
Orası değil, yanında. Burası. <laughs>
Boy, boy, do. Eh, eh, eh. Baba çıkamıyorum. Eh.
Evet, zıplıyoruz.
Evet. Ağaca kadar gidiyor.
Neyse. Boy.
Baba tadilatta kayıyorum.
Huş huş huş. Kay. <laughs>
Şimdi sen e, ben senin önün arkandayım.
Tamam, kaydırakta değil mi?
Evet.
Tamam, ilk ben çıkayım o zaman.
Ama kayma. Hadi.
<laughs>
Ne?
Ay ben birazcık sallanarak Doritos yiyeceğim. Yani cips. Yum yum yum.
Ben de cip istiyorum.
Şey, e, tamam.
Bir de benim tuvaletim de acı. Tuvalete gitmem de gerek.
Gerçek mi?
Hayır.
He. E, o zaman bekle, hemen seni götüreceğim. Ay ne oluyor?
E şurası tuvalet olsun mu?
Neredesin?
Burası.
Tamam yap sen orada. Hiç ya dele. Git ağacın arkasına. Böyle herkese görünüyor. Ya da havuza yap o kadar.
Tamam. Neredesin baba? Ya ben sallanacağım. E, burada, e, burada üç salıncak varmış.
Ben sen nasıl anladın? Tuvaletini yaptın mı?
Yaptım.
Aferin sana.
E, bilemiyor. Yeah. Bilemiyorum.
Zıpla. Zıplıyor. <laughs> Üstünden zıplama.
He?
Üstünden zıplama. Dur. Sen gel kucağıma.
He. E, ölüyor. He.
Evet. Durdurdum. Biniyor. Evet, sallanıyoruz.
Hızlı.
Hızlı, tamam. Bu kadar olur mu?
Olur.
Ay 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 ay.
<laughs> Çok güzel.
Heh.
İstemiyorum. İnce ben. E.
Bir de Bilge, bu çok bölümlü olacak.
Evet.
Yani belki iki üç bölüm olur değil mi?
Evet.
Şimdi bu birinci bölümde e,
Abi tuvalet olsun da.
<laughs> ayıplık yapma lütfen. Aa, aa, aa. Buradayım ya. Evet. Arkadaşlara görüşürüz diyelim mi? Ya artık kal şurada. Arkadaşlara görüşürüz diyelim mi?
Bye bye.
Düzgün diyelim.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye bye. Bye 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 bir de bye bye.
Evet. <laughs> Bay bay.
<laughs> Ci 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 ci.
Bay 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 bay. Tamam hadi bay bay diyelim.
Ci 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 ci.
Tamam cici cici dedi.
Ci ci ci.
Tamam bay bay artık.
Ci ci ci.
<laughs> Tamam.